もちろんだ。早速だが、奴の名前が分かったぞ。真島さん。
Herkese selamlar. Bu videomuzda Call of Duty Warzone'da yapmanız gereken grafik ayarlarını hızlıca göstermeye çalışacağım. Daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet, graphics ayarlarına geldik. Display mode full screen borderless diyor ama normalde full screen kullanacağız. Ben şu an kayıt aldığım için borderless modundayım. Full screen modu neredeyse %5-10'a kadar bazen performans getirisi yapıyor. Monitörümüzü birinci monitörü seçiyoruz. Yani iyi kaliteli olan varsa tabii ikinci monitörünüz, bunu seçiyoruz. Ekran kartı sabit. Yenileme hızı en yüksek olan mümkün hızda kullanıyoruz. Çözünürlüğümüz monitörümüzün desteklediği en yüksek çözünürlük. Dinamik çözünürlük diyor. Şimdi bu aslında PlayStation mantığı. Yani bunu açtığınızda işte aşağıya yazdığınız FPS'yi atıyorum 120 sürekli tutturmaya çalışacak. Bunun için çözünürlüğü düşürecek ama bilgisayarda çok düzgün çalışmıyor. Görüntüyü berbat ediyor. O yüzden kapatıyoruz ve yani bununla herhangi bir işimiz yok. Disabled'da kalıyor. Bu ayar otomatikte kalıyor. Yani çoğumuzun monitörü 16'ya 9 ama otomatikte bırakabilirsiniz. Belki daha farklı boyutta bir ultra wide falan monitör varsa ona göre ayarlayacaktır. VSync kapalı tabii ki. Frame rate limit'te bir sıkıntı var. Yani bu oyun motorunda bir problem olduğunu birkaç tane videoda hatta izlemiştim. Ben de normalde custom'da bırakıp işte oyun içinde atıyorum 200 FPS falan kilitliyordum. Menüde o 60'ın üstüne çıkmasına gerek yok diyordum. Ama oyun içinde bayağı problem çıkardığını gördüm. O yüzden onu da Unlimited'da bırakıyorum. Brightness 55 civarı oynuyorum. Arkadaşlarım 60 oynayan da var. En çok Rebirth ve Fortune's Keep'e atladığımız için bu civarda oynuyoruz. Hatta şu an Rebirth'te karartılmış bir hava var. O yüzden 60 civarına belki çekilebilir. Gamma sRGB'de kalıyor. Monitör kullanıyoruz çünkü hepimiz. Yani bilmiyorum, televizyonda oynayan varsa <laughs> Allah kolaylık versin. Nvidia Highlights kapalı. Ben çünkü Nvidia GeForce Experience'ın şeyini kullanıyorum kayıt alacağım zaman. Low latency açık modda bırakıyorum. Yani açık artı boost'a bence gerek yok. Gereksiz yere ekran kartını sürekli %100'de kullanıyor. Evet, şimdi quality kısmına geçtik. Ben FOV'yi 110'da oynuyorum. Yani bu şekilde alıştım. Konsolculara karşı en büyük artısı bilgisayarın zaten bu FOV. Ben de 110 civarında kullanıyorum. Ekranın daha fazla alanındaki düşmanı görmeyi sağlıyor böylece. Şimdi ADS ben Independent'da oynuyorum. Independent ve Affected nedir? Independent'ta ADS'iniz FOV'nizden ayrı olarak hesaplanır. Yani sanki FOV'niz hala 80'miş gibi sağ kliğe bastığınızda elinizde Iron Sight bir silah olsa dahi daha fazla zoom yapacaktır Affected'a göre. 3x 6x silahlarda aynı şekilde sanki FOV 80'miş gibi zoom yapacaktır. Ama Affected derseniz FOV'niz neyse, atıyorum 110, 110'a göre ADS açacaktır. Aslında izlediğimiz çoğu yayıncı da ADS Affected'da kalıyor. Hiç böyle adamlarda recoil yokmuş gibi görüyoruz. Recoil var aslında ama görüntüye çok daha azı yansıdığı için bize yokmuş gibi geliyor. Bir de çoğu zaten gamepad'de oynadığı için onlarda aim assist de var. Yani o bambaşka bir konu, hiç girmeyelim ona. Neyse, ben dediğim gibi 110 ve Independent'da oynuyorum. Camera Movement'da en aşağıda eksi %50'de duruyor. Render Resolution oyun içindeki grafiklerin hangi çözünürlükte render edileceği. Ben 1920'ye 1080'in de üzerinde biraz bir çözünürlükte kullanıyorum. Yani bu şekilde daha net. Yani güçlü bir ekran kartınız varsa biraz daha yüksek çözünürlükte render ettirip daha net, daha temiz bir görüntüye ulaşabilirsiniz. Çok fazla performans farkı olacağını sanmıyorum. Ama tabii elinizde güçlü bir ekran kartı varsa. Yoksa %100'de bırakın. Daha da düşürebilirsiniz aşağıya doğru. Performans artacaktır. Ama oyun içi grafikler yani rezil olacaktır, onu söyleyeyim baştan. Streaming Quality, bununla ilgili uzun bir video izledim. Yani hiçbir farkı yok. Sadece gerçekten daha fazla VRAM kullanmasını sağlıyor. Bu kadar. Hiç görüntüye de performansa da hiçbir farkı yok. Hatta performansa şöyle bir fark olabilir. 8 GB'dan daha düşük VRAM'li bir kartınız varsa normale aldığınızda muhtemelen çok daha hızlı VRAM'de olacaktır. Birkaç oyun sonra oyun ciddi kasmaya başlayacaktır. Oyunu kapatıp yeniden açmanız gerekecektir. O yüzden low'da kalsın. Texture Resolution, bununla da ilgili biraz bir şeyler izledim. Yani high hiç gerek yok. Arabanın tekerleğine 3x silahla zoom yapınca belki fark görebiliyorsunuz. Very low'da da çok berbat, çamur gibi oluyor görüntüler. Şöyle söyleyeyim. GTX 1000 civarı bir kartınız varsa low'da, 2060 veya daha üzeri bir şeyler varsa normalde kalabilir bu. Ya aslında low ile normal arasında da gerçekten öyle ciddi bir görüntü farkı yok. Sadece daha net, daha temiz görüntü almak istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu anisotropic filter, bu high'da kalıyor. Yani bunun performansı hiçbir etkisi yok. Modern grafik kartları bundan başa çıkarlar. Hiçbir problem olmaz. Hatta yani yakından uzağa doğru görüyorsunuz zaten netleşiyor. Bu gösterdiği fotoğraf <laughs> nadir de olsa doğru bir fotoğraf. Particle Quality. Şimdi bu çok değişik bir ayar. Oyundaki ağaçları da particle olarak algıladığı için yani bunu low'a çektiğinizde ağaçlar böyle çizgi çizgi oluyor gibi, çok değişik oluyor. Bunu high'a çekiyoruz. Yani bir çok az bir performans farkı var ama yani görüntü berbat oluyor. Eğer ağaçlarla vesaireyle bir problem yaşıyorsanız bunu kesinlikle high'a alın, çözülecektir. Bu ayarda mermi izleri ve duvara yaptığımız spreyleri açıp kapatabiliyorsunuz. Yani performans farkı bence yok gibi bir şey. 1-2 FPS belki fark ediyor. Duvarlara arada sırada sprey atıyoruz. Veya işte mermi izleriyle silahların recoil'ini kontrol ederken işe yarıyor. Bu kalabilir ya, bunda bir şey yok. Tessellation oyunun haritasının hiçbir yerinde yok. Kapalı durmasında hiçbir sakınca yok o yüzden. Gore efektleri, bazı blueprint silahlar vurunca insanların kolunu bacağını koparabiliyor. Onun için bir ayar, açık ya da kapalı kullanabilirsiniz. Ben açıkta kullanıyorum. Bazen milletin kolu bacağı kopuyor, güzel oluyor. On Demand Texture Streaming, bu kesinlikle kapalı kalıyor. Oyunu oynarken herhangi bir şeyler indirmesini istemiyoruz. Bu disabled, kapalı. Evet, post processing'e geçtik.
En baştaki Filmic Strength. Bu 1'de kalıyor. Bununla ilgili bir video vardı. Zaten ben açıklamalar kısmına o uzun videoyu bırakacağım. Orada gördüğüm kadarıyla da bazı grafik bozulmalarını düzeltiyormuş. Ben de bilmiyordum açıkçası. Önceden sıfırda kullanıyordum. Şimdi sonuna kadar 1'e kadar çektim. Film Grain, bu sadece ana menüde karakter yürürken arkaya biraz noise ekliyor. Hiçbir özelliği yok. Sıfır. Yani bunu kapatın direkt. Şimdi gelelim Nvidia DLSS'e. Çok hızlıca anlatacağım. RTX 2060 ve yukarısı bir kartınız varsa bunu Quality'de, daha aşağısında bir kartınız varsa Balanced'da kullanmanızı tavsiye ederim. Tabi bu söylediklerim 1080p'de, çözünürlük daha yukarı çıktığında Balanced performans ya da Ultra performansa bile almanız gerekebilir. Çok çok daha fazla FPS alacaksınızdır bunun sayesinde. Anti-aliasing bende kapalı gözüküyor ama Nvidia ekran kartınız yoksa veya Nvidia'nın daha eski bir ekran kartınız varsa kapalıyken SMAA 1x'i tavsiye ediyorum. Bu hem görüntüyü temizliyor hem de çok fazla performans kaybı yapmıyor. Depth of Field kapalı. Bu ne işe yarıyor derseniz, silahla sağ kliğe bastığınızda, ADS'i açtığınızda etrafın blurlanmasını sağlıyor. İstemiyoruz böyle bir şey. World Motion Blur, Weapon Motion Blur, bunlar kapalı. Competitive Multiplayer oynuyoruz. Motion Blur'la ne işimiz var? Shadow Map Resolution, bununla ilgili de bir şeyler okudum, izledim. Yani şöyle söyleyeyim, bunda da biraz RTX 2000 civarı bir kartınız varsa High'da, yani özellikle 8 GB VRAM'ı olan bir kartınız varsa High'da, yoksa Medium'da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Low hem görüntüyü çok bozuyor hem de performans farkı yok. Yani medium ve low arasında ama gölgeler berbat oluyor, haberiniz olsun. Cache ayarları, bunları açıyoruz. Bunlar birazcık VRAM kullanıyor, 200 MB civarı, ama performansa katkısı bazı noktalarda inanılmaz, %10 %15'e kadar fark edebiliyor. Kesinlikle aktif açık bırakıyoruz. Particle Lightning, bu hiçbir şeyi yok. Ne performansa ne bir grafik kalitesine hiçbir etkisi yok. Bunu o yüzden low'da bırakıyoruz. Ray Tracing, Ambient Occlusion ve Screen Space'i de kapatıyoruz. Yani multiplayer oyun oynuyoruz sonuçta. Yani bunlarla bir işimiz yok. Hem performans kaybı oluyor çok ciddi, özellikle Ray Tracing ve Ambient Occlusion'da, hem de görüntüyü daha karanlık yapıyor yeri geldiğinde. Single player oynarken olabilir ama multi'de hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, genel olarak ayarlar bu şekildeydi. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.